Şimdi size Zoom'a telefondan nasıl bağlanacağımızı göstereceğim. Öncelikle iPhone telefonu kullanıcıysanız App Store'dan indiriyoruz Zoom'u. Eğer diğer telefonların kullanıcıysanız da Play Store'dan indireceğiz. Ben vakit kaybetmemek için indirdim zaten. Burada indir butonu çıkacak. Ona basınca inmiş olacak. Bana aç çıkıyor çünkü daha önce indirdiğim için. Şimdi Zoom'u açıyorum. Şimdi öncelikle Sign in ona basıyoruz. Herhangi bir hesabımız olması lazım giriş yapmamız için. Ya Facebook'umuzla beraber bağlanabiliriz. Bastıktan sonra telefonunuzda eğer Facebook girişi yapılmışsa direkt bağlanır. Ya da Google hesabımızla da bağlanabiliriz. Şimdi ben burada benim hesabım tanımlı olduğu için benim hesapla giriş yapabilirim. Siz de hesabınız tanımlıysa giriş yapabilirsiniz. Eğer tanımlı değilse de yani bir Google hesabınız yoksa eğer hesap oluştura gireceksiniz. Hesap oluşturdan mesela Mehmet adınızı yazacaksınız. Mehmet Gül diyelim. Burada bir kendimize mail adresinin girişini belirliyoruz. Mesela Mehmet 26 Gül diyelim. Mehmet26gmail.com diyelim. Bakalım kabul edecek mi? Şifre olarak da mesela daha önce bu kullanıcı adı olduğu için bunu kabul etmedi. Bunun yanına 2626 yazalım. Bu kullanıcı adı da kullanılmış. Mehmet 26 Gül diyelim. Ü karakterini almaz çünkü Türkçe karakter. U diyorum sadece. Boşluk da olmayacak arada. Mehmet Gül 26. Bu da alınmış. Mehmet bunu kabul etti. Mehmet 26 Gül 26 gmail@gmail.com girişiniz. Şifre olarak şifreniz ve aldığınız e-postayı da lütfen bir yere not edin ezberleyene kadar. Şimdi buraya telefon numaranızı gireceksiniz.
Buraya doğum tarihiniz mesela 25 Mart 2000, cinsiyet erkek, ileri diyorum. Kabul ediyorum bunu da. Doğum tarihini istiyor tekrardan burada. Şimdi hesabımız oluştu. Tamam diyorum bunlara da. Tamam diyorum. Şimdi mesela WhatsApp'tan hocanız linkini gönderdi size. Ders linkini. Açıyorum. Tıkladım. Burada ID'mi bakıyorum. 799. Tıkladığım link açıldı. İkinci bir yöntem olarak da Join butonuna basıyoruz. Oradan WhatsApp'taki meeting ID'mizi ve password'umuzu girerek devam edeceğiz. Join diyorum burada meeting ID'yi girdikten sonra. Parolayı istiyor ve parolayı giriyorum. O da WhatsApp'ta linkin altında bulunan.
Buradan Continue'na basacağım. Ve bağlantımız gerçekleşti. Öğretmenimizin bilgisayarına iletimiz gidiyor. O kabul ettikten sonra bağlantımız gerçekleşiyor. Burada Call Using Internet Audio tıklıyoruz. Ve bağlantımız gerçekleşti. Öğretmenimizin ekranını şu anda görüyoruz.